AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Adana'nın Kozan ilçesinde iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldi. Açıklamalarda bulunan Çelik, muhalefeti eleştirdi. Ömer Çelik, Kemal Kılıçdaroğlu bunlara sessiz kalıyor. Tüm bunlara rağmen teröre destek veren siyasetçileri ve siyasi partilerin desteğini istemiyorum demedi, dedi.
Fakat 28 Mayıs'ta iki tane aday arasında bir yarış yok. Yarış Cumhurbaşkanımızın bütün dünya liderleri içerisinde artık herkes tarafından kabul edilmiş bir yönetme kabiliyeti, yönetme kapasitesiyle karşı tarafın dağınıklığı, yönetme beceriksizliği arasında bir şekilde gerçekleşiyor. Dediğim gibi bu çok uzun zamandır siyasetteyim ve iyi kötü kimin ne söylediğini, kimin ne söylediğinin neye karşılık geldiğini çok iyi görüyorum. Sizinle şunu açık paylaşmak isterim. En üzüntü verici tablo şudur. İlk defa belki de Cumhuriyet tarihinde bir aday terör örgütleri tarafından Kemal Kılıçdaroğlu sürekli olarak destek açıklanmasına rağmen buradaki siyasetçiler gece gündüz biz bu teröre destek veren siyasetçiler Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. O kazandığı zaman Cumhuriyet yıkılıp yeniden kurulacak, özerklik ilan edilecek ya da işte Türkiye'de terörist başına imtiyaz verilecek gibisinden bir takım söylemler ve üsluplar kullanıyorlar. Cumhuriyet tarihinde de ilk defa bir aday Kemal Kılıçdaroğlu bütün bunlara sessiz kalıyor. Şimdi bütün bu süre boyunca şunu yapabilirdi. Teröre destek veren siyasetçilerin ve siyasi partilerin hiçbir şekilde desteğini istemiyorum diyebilirdi. Demedi. Halen de demiyor. Halen de demiyor. Yani sağa sola gelirken gördüm şimdi bu taraflara da böyle milliyetçi afişler asmış. 14 Mayıs'ta geride kalınca sahte milliyetçilik üretmeye başladılar. En basitini söyleyeyim size. Sağa sola şunu asmışlar. Hudut namustur diye. Halbuki hudutları korumak üzere Türk Silahlı Kuvvetlerine yetki tezkeresi verildiğinde iki tane parti karşı çıktı tezkereye. Bir tanesi HDP'dir. Niye karşı çıktığını biliyoruz. Onlar PKK'ya karşı operasyon yapılmasın diye karşı çıktılar. Diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu niye karşı çıktı bu tezkereye? Nihayetinde hudutları korumak üzere gidecek ve hudut namustur diye hududumuza yaklaşmış PKK'ya ve diğerlerine karşı operasyon gerçekleştirecek.